Badi Ekrem mi diyeyim yoksa Esra geliyor.
Ben bu yaz neredeydim? Size soruyorum. Ben bu yaz neredeydim?
Neredeydin? Neredeydim?
Şaban, sen söyle, ben bu yaz neredeydim?
Vallahi Kayseri'de olabilirsiniz.
Hayır.
Malatya.
Hayır.
Gaziantep.
Değil. Oğlum bu tarafa.
Kahramanmaraş.
Çık dışarı.
Edirne.
Dışarı çık oğlum.
Peki hocam.
Dur! Sınırdan çık.
Mesela Fransa.
Biraz daha.
İspanya.
Sınırdan çık.
Ben sınırdan çıkamam.
Niye?
Yüzme bilmiyorum.
Aptal! O zaman uç.
Peki hocam.
Uçuyor musun?
Uçuyorum.
Neredesin?
Neredeyim?
Hadi.
Hadi hadi.
Hadi.
Hadi neredeyim?
Aptal herif! Geç yerine. Ben bu yaz işte buradaydım. Montreal'de. Olimpiyatlarda.
Yani
Evet, sana da Şaban, adın ne?
Arif.
Arif, çok teşekkür ediyoruz.
Bir seviyorum
Sonra bir kere daha geleceğini zannediyorum değil mi? Başka bir kızımız için.
ya. Aynen galiba.
Çok teşekkür edip seni
Teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
içeriye yollayalım.
Önemli değil.
Arif de ne olduğunu bilemedi şu an.
Esra.
Efendim?
Oy.
Zayıftı, sen de biliyorsun zayıf. Performans zayıftı. Kıyafet için bir şey söyleyemeyeceğim. Hababam Sınıfı filmindeki kıyafetlerden birisi sevgili Şener Şen. Şener Bey, çok sevgi ve saygılarımızla öyle önemlisiniz ki iyi ki sizler de varsınız, siz de varsınız. Şener Şen'e bir alkış. Çok severim, çok saygı duyarım. Gel beraber yapalım Badi Ekrem, hadi. Gülelim biraz.
En baştan mı yapalım?
Evet.
Doya doya modaya.
Bulgaristan'a hocam. Bulgaristan!
Hadi.
Sofya!
Hadi hadi.
Yugoslavya!
Geç yerine.
Peki hocam.
Ya.
Uğurkan Bey.
<laughs> Böyle bir şeydi.
Performans
Böyle bir şeydi. <laughs> Okey. Ne diyeyim? Gülşah'ım.
Hoş geldin Ekrem.
Hoş buldum.
Ne haber?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Aa, Badi Ekrem'in dili tutuldu <laughs> Türkan Sultan'ı görünce. Performansın tabii ki elinden geleni yaptın. Yani kılığın, kıyafetin birebir aynı. Çok tatlıydın ama bir tık zayıf buldum. Ama gerçekten tatlıydın yani. Çok da yakışıyor. Sen de aslında performans kızısın yani. Ve çok zor bir şey, hep söylediğimiz gibi, işin şakası bir yana, hep söylediğimiz gibi güzel kadınların bir erkek kılığına girmesi çok zor.
Evet.
Ben mesela burada Kartal Tibet olmak istemiştim. Allah rahmet eylesin. Tarkan olmak istedim. Yönetmenim dedi ki ama kurt kim olacak dedi. Serdar olsun dedim. <laughs> Onu da Atıl Kurt diyeyim dedim. Ama tabii Serdar'cığım da sağ olsun çok tatlı böyle biz espri yaptık aramızda, güldük ama <laughs> tabii ki ben öyle olamadım. Ama güzel kadınların erkek olması çok zor bir şey. Bir kere görüntü olarak, kostüm olarak gayet başarılı. Performansını bir tık düşük buldum. Çünkü senden daha yüksek şeyler bekliyorum ben. Tatlıydın, teşekkür ederim. Ellerine sağlık.
Teşekkür ederim.
Evet, Serdar'cığım.
Esra'cığım, teşekkür ederim Gülşah'cığım. Gülşah'cığımın dediklerine katılıyorum. Çünkü güzel bir bayan olup tatlıydın. Biraz heyecanlandığını düşünüyorum. Teşekkür ederim. Yasemin'ciğim.
Teşekkür ederim.
Kesinlikle arkadaşlarım gibi düşünüyorum. Erkek karakteri olmak, onun hakkını Hülya burada vura vura vermişti. Evet, güzel kadınların çok zor. Bir de sen çok sendin. Şiven sendi, sesin çok sen.
Evet.
Hani onu zaten çok bir şey yapamazdın. Ama yine de emeğine sağlık. Güzel, teşekkürler.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Puanlarımızı yazıyoruz, not alıyoruz.
Ve Badi Ekrem'i yerine uğurlayıp gönlümün efendisi Malkoçoğlu Cüneyt Arkın'ı alıyoruz sahneye.
Artık yalnızsın Nicole.
Oku ters tutuyorsun.
Şimdi söyle bakalım. Pınarköy'deki Türkleri sen mi öldürdün? Konuş Nicole.
Söylediklerine cevap veriyorum. Hepsini ben öldürdüm. Bu kolyeyi de sana yolladım lan.
Aa, Aleyna kolye aldı.
Hem de altın.
Anamı da mı sen öldürdün?
Bu anam için. Bu öldürdüğün tüm Müslümanlar için. Ne gülüyorsunuz lan? Ben Kara Murat'ım.
Ha.
Bitti. Ay, sinirlerim bozuldu.
Gerçekten.
Teşekkürler Esra'cığım.
Yani Esra kendi skecinde yoktu şu performans.
Bunu daha çok çalıştım.
Sen şu anda. Hoş geldin Aleyna. Kara Murat mısın sen?
Evet.
Evet.
Öncelikle işin şakası bir yana Büyük Cüneyt Arkın'a Allah'tan rahmet
Çok büyük.
Allah rahmet eylesin.
diliyorum.
Nur içinde yatsın.
Ve de gerçekten hepimiz gönülden alkışlıyoruz. Çok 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 yakın bir zamanda tabii ki kaybettiğimiz Büyük Çınar, Türk sinemasının en ama en önemli isimlerinden biri. Ve ben de babama çok benzetirim. Onun gibi gözleri vardır. Hepimiz gibi ben de çok ağladım. Yani vefat ettiği zaman Türkiye ağladı tabii ki. Aleyna'cığım yani elinden geleni yaptın ama bence olmadı.